Yemek var.
Yemek nerede? Hiç yok.
Benim var.
Var mı? Benim de var. Öyle.
E tamam. Ya bugün yapma. Köftelerim var, makarnam var.
Oo, makarna nerede?
Şey o şey makarna, noodle makarnam.
Noodle mu?
Hazır hazır anne var, tamam işte.
Bunu şeyler kırılmadı. Bu oraya götürün diyorlar. İstanbul'da kırın buzluğa koyun diyorlar.
Neyi?
Bunları, narlar.
Anne nar gitmez İstanbul'a.
E burada ne yapacaksın? O zaman ha
Ben kırarım. Aa.
kır.
İstanbul'a nar gider mi ya? Kim diyor, ne diyor?
Kırıp diyor İstanbul'da buzluğa koyun. Kışın diyor orada al al koy diyor.
Hay burada yap. Ve bir yaz daha bitti. Değil mi? Bir yaz daha bitti.
Ama yani şimdi artık daha kal dese kalmam yeter.
Öyle mi?
Ha sıkıldım.
Öyle mi?
Evet.
Neden?
Son işte evime şimdi artık böyle şey oldu mu? Nereye gidiyorsun?
Denize.
Ha denize git.
Ha, daraldın.
Ha yani ne bileyim artık evime gideyim diyorum.
Niye? Orada ne var?
Hiçbir şey.
Ee?
İşte yani ne bileyim.
Ha, Nalan'ı filan özledin.
Belki de.
Ha. Belki de değil, özlemişsindir.
Ay çok güzel. Ben açıldım.
Ha.
Gitmiyorum ya denize.
Aa.
Ne?
Bak bak bak, şamamaya bak sen.